Merhabalar, bugün trigonometrik denklemler derslerimize başlıyoruz. İlk olarak sinüs x eşittir sinüs alfa denklemi ile başlıyoruz. Burada alfa verilmiş bir değer olsun. Örneğin 30 derece gibi. Sinüs 30'un da 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Bu formülleri çıkarmadan önce nasıl elde edildiğine bakalım. Örneğin sinüs x eşittir sinüs 30 olsun. Yani 1 bölü 2 diye de verilmiş olabilir. Bu durumda açıkça 0-360 derece aralığındaki çözümleri inceleyelim biz. Açıkça x eşittir 30 derece bir çözümdür. Tabii ki sinüs 150'nin de bir çözümü olduğunu biz biliyoruz. O da 1 bölü 2 eşittir. İkinci bölgede pozitif değer aldığı için bunu da 180 eksi 30 diye ifade etmiş olalım 150'yi. Daha sonra sinüs x'in periyodu 360 derecenin tam katları olduğu için, tabii periyot 360 derece olduğu için ya da 2pi olduğu için diyelim. Buraya 360k ekleyerek yeni çözümler üretebiliriz. Ya yine 180 eksi 30'un da üzerine 360k'ları ekleyerek yeni çözümler elde edebiliriz. Burada k negatif değerler de alabilir. K bir tam sayıdır burada. Şimdi gelelim ifademize. Alfa belli bir değer olmak üzere x eşittir alfa bir çözümse pi eksi alfa ya da 180 eksi alfa da yine bir çözüm olacaktır. Dolayısıyla bunların üzerine 2pi'nin tam katları olan k katlarını ekleyerek çözümlerimizi üretmiş oluyoruz. Yine kosinüs x eşittir kosinüs alfa denklemine bakalım. Bu tür bir denklemi nasıl çözebiliriz? Alfanın yine belli bir değer olduğunu, örneğin 30 derece olduğunu düşünerek açıklayalım. Hemen burada bu tür formüller var. Bunu kullanıyoruz demek istemiyorum. Bunu neden oluşturuyoruz, nasıl oluşuyor buna bakalım. Kosinüs x eşittir örneğin kosinüs 30 olsun. Yani kök 3 bölü 2 değerine eşit olsun. Açıkça çözümlerden birisi 30 derecedir. Yine 0 ve 360 derece aralığında ya da 0-2 pi radyan aralığında biz buradaki x değerlerini bulmak isteyelim. Dolayısıyla x eşittir 30 derece olabilir. Fakat dördüncü bölgede de kosinüsün pozitif değer aldığını bildiğimiz için 330 ya da eksi 30 diye yazabiliriz. Daha sonra bunun üzerine 360 derecenin tam katlarını ekleyebiliyoruz. Artı 360K ve diğerine de artı 360K ekleyelim. Örneğin K'ya 1 verirsek 330 çözümünü elde edebiliyoruz. 360 eksi 30'dan K yine burada bir tam sayı olarak bulunuyor. Bu şekilde tabii K'ya değerler vererek sonsuz çoklukta çözüm üretmiş olacağız. Dolayısıyla burada gördüğümüz gibi x eşittir alfa gibi bir çözüm bulursak eksi alfa da bir çözüm oluyor diyerek iki farklı çözüm ailesi bu şekilde yazıyoruz. Yine periyodumuz kosinüs x için de 2pi olduğu için ya da 360 derece olduğu için 2pi'leri ekleyip çıkarmak yoluyla diğer çözümleri de üretebiliyoruz.
Sinüs ve kosinüsten farklı olarak tanjantta tek bir çözüm ailesi var. Neden böyle bir durum oluşuyor? Buna bakalım. Yine alfanın bilinen belli bir değeri olduğunu, örneğin 30 derece olduğunu düşünelim. Yani şu tür bir denklem çözmek istediğimize bakalım. Tanjant x eşittir. Tanjant eğer 30 olacaksa burasına 1 bölü kök 3 yazmış olalım. Açıkça bir tane çözümümüz x eşittir 30 derecedir. Tanjantın pozitif değer aldığı diğer bölge 3. bölgeydi. Dolayısıyla bunun üzerine 180 artı 30 eklemek gerekecek. 180 eklemek gerekecektir 30'un üzerine. Yani 210 oluyor. Biz bunların üzerine artı 360K'lar yine ekleyebiliriz. Veya tanjantın periyodu 180 olduğu için 360 yerine 180'in katlarını ekleyebiliriz. 180K ve artı yine diğerine de 180K yazmış olalım. Şimdi burada ikinci durumda 180K'lı ifade var. 30 var ve üzerine bir tane daha 180 eklemişiz. Yani birinci çözümle ikinci çözüm aslında aynı çözümleri üretecek. Yukarıdaki K'ya biz 0 yazdığımız zaman 30 veriyor. Alttaki K'da da K yerine eksi 1 yazdığımız zaman 30 veriyor. Dolayısıyla bunlar birbirinden farklı durumlar değildir. İkinci çözüm ailesinin bu şekilde üzerine çizebiliriz. 30 artı 180K biçiminde ifade edebiliyoruz. K bir tam sayıdır. Burada da radyan türünden yazdık. X eşittir alfa çözümünü bulduktan sonra alfanın üzerine pi ve pi'nin katlarını, tam katlarını ekleyebiliyoruz. Şimdi ilk problemimize bakalım. Bu arada kotanjant x eşittir kotanjant alfa denklemini söylemedim. Bu da aynı tanjant gibi çözülebilir. X eşittir alfa artı k pi ya da 180 derece çarpı k gibi ifade edilebiliyor. O yüzden kotanjantı ifade etmedik. Şimdi ilk örneğimize bakalım, problemimize. Sinüs 2x eşittir 1 bölü 2 denkleminin 0-360 derece aralığındaki çözümlerinin sayısı soruluyor. Kaç çözümü vardır? Bu 1 bölü 2 değerinin az önce bahsettiğimiz gibi sinüs 30'a eşit olduğunu biliyoruz. Yani yapmamız gereken şey, bu da eşittir sinüs 30 diye yazalım biz. Dolayısıyla 2x eşittir burada 30 derece artı 360K biçiminde yazabiliyoruz. Öte taraftan 2x eşittir 180'den 30 çıkarırsak 150 gelecektir. 150 de aynı denklemi sağlar. Yani 2x'i 150'ye eşitleyebiliriz. Sinüs 150'nin değeri 1 bölü 2 olduğu için. Artı burada da bir 360K ekliyoruz. K'larımız tam sayı tabii ki. Ve burada her tarafı biz 2'ye bölersek x eşittir 15 derece artı 360'ın yarısı tabii 180 olduğu için artık 2'ye böldük denklemimizi. 180K diyoruz. İsterseniz buradaki K'nın yerine T kullanalım. Ve diğer durumda da ikinci çözümde de x eşittir 75, 150'nin yarısı 75 artı 180 T biçimine getirmiş olduk. Şimdi biz burada K'ya hangi değerleri vererek 0-360 aralığında tutabiliyoruz x'leri, ona bakalım. K'ya 0 versek bir çözüm elde ediyoruz. 15 derece oluyor. K'ya 1 verirsek 180'in 15 fazlası oluyor. K'ya 2 veremiyoruz. 2 verirsek 180'in 2 katı 360 artı 15 daha 360'tan büyük geliyor. O yüzden 2 verilemez.
T'ye bakalım burada. T'ye yine 0 verirsek 75'i elde ediyoruz ve 1 verirsek 180 artı 75 oluyor. 0-360 aralığında kalır. 2 veremeyeceğimiz barizdir çünkü 360 artı 75 elde ederiz. 360'ı geçer. Böylece toplamda 4 tane çözüm var. Bu x'lerin neler olduğunu biz yazmak istersek k'ya 0 verdiğimiz zaman 15 derece, T'ye 0 verdiğimiz zaman 75 derece, böyle küçükten büyüğe doğru sıralayarak gidelim. Sonra k'ya 1 verdiğimiz zaman 180 artı 15'ten 195 derece ve t'ye 1 verdiğimiz zaman 180 artı 75'ten buradan 255 derece buluruz. İkinci sorumuza bakalım. Sinüs 2x eksi 30 derece eşittir sinüs x denkleminin 0-360 aralığında kaç çözümü vardır? Yine 2x eksi 30'u biz x'e eşitleyerek başlayalım. 2x eksi 30 derece eşittir x. Bunun yanına 360 k'mızı ekliyoruz. Bu birinci çözüm ailemiz. İkinci çözüm ailemizde 2x eksi 30'un bu defa x'e değil x'in bütünleri olan 180 eksi x'e eşitlenmesiyle elde ediliyor. Ve yine yanına 360k ya da 360t diyebiliriz. K ve T aynı anda aynı değerleri almak zorunda değil. O yüzden farklı değişken kullanmayı tercih ettim. Şimdi ilk çözüm ailemize bakalım. X'i bu tarafa gönderelim. Eksi olarak geçtiği için x kaldı. X eşittir 30 artı 360 çarpı k oldu. Bu 0-360 aralığında oluşması için k'ya hangi değerleri verebiliriz? Bakarsak sadece k eşittir 0 alır. 1 verirsek 360 artı 30'dan 390 oldu ve 360 aralığını geçti. İkincisine bakalım. Eksi x ifadesini yine 2x'in yanına gönderelim. Artı olarak geçtiği için 3x oldu. Eşittir. Eksi 30'da 180'in yanına aldığımız zaman 210 derece yaptı. Artı 360 t'miz var elimizde. Ve burada 3'e böldüğümüz zaman 210'un 3'e bölümünden 70 derece elde ettik. Artı 120 t elde ediyoruz. Burada t'ye hangi değerleri verebiliriz? Bunları inceleyelim. T'ye sırasıyla 0, 1, 2 değerlerini veririz. 3 verirsek 120'nin 3 katı 360 olduğu için 360 artı 70 bu istenen aralığın dışına çıkmış oluyor. Bu arada şunlara da dikkat etmeliyiz. K'ya verdiğimiz değerle elde ettiğimiz çözüm olan x eşittir 30 değeri diğer durumlarda yani x eşittir 70 artı 120 t'den elde edilemiyor. Bundan dolayı bu çözümler farklıdır. Aynı çözümler olsaydı ortak olanları bir tanesini atmamız gerekecekti. Şu haliyle istenen aralıkta 4 tane çözüm vardır deriz.
Üçüncü sorumuz kosinüs 3x eşittir eksi 1 bölü kök 2 denkleminin 0, 2 pi aralığındaki en büyük kökü ile en küçük kökünün toplamı kaçtır? Buna bakalım. Şimdi eksi 1 bölü kök 2 kosinüs için özel bir değerdir. 1 bölü kök 2 45 dereceye ya da pi bölü 4 radyana karşılık geliyordu. Bu ise ikinci bölgede veya da üçüncü bölgede bir değere karşılık gelecektir. Dolayısıyla 135 derece ya da 3 pi bölü 4 radyan olarak düşünebiliriz. Biz buna kosinüs 3 pi bölü 4 diyebiliriz. Hatta buraya yazalım, eşittir kosinüs 3 pi bölü 4 biçiminde yazmış olalım. Dolayısıyla 3x'i bir çözüm ailesi olarak 3x'i biz 3 pi bölü 4'e eşitleyip üzerine artı 2k pi ekleyebiliyoruz. Bu şekilde yazdık. Diğer çözüm ailemiz ise 3x eşittir. Buradaki alfa açısının negatifini alıyorduk. Eksi 3 pi bölü 4 artı 2k pi. Veya buna k demeyip yine t kullanabiliriz. Aynı k değerlerinin olması gerekmiyor çünkü 2t pi biçiminde yazmış olalım. Şimdi bu denklemleri biz 3'e bölersek x'i yalnız bırakmak amacıyla 3'e böldüğümüzde pi bölü 4 elde ettik. Pi bölü 4 artı 2k pi bölü 3 ve diğerinden de x eşittir eksi pi bölü 4 artı 2t pi bölü 3 biçiminde buluyoruz. Şimdi k'ya burada değerler verelim. K'ya ve t'ye değerler verelim. K'ya 0 vererek başlayabiliriz. 0, 1, 2 değerlerini veriyoruz. K'ya 3 veremiyoruz. 3 verirsek 3'ler sadeleşir. 2 pi'nin üzerine pi bölü 4 eklemiş oluruz. Peki t'ye bakalım. T'ye 0'ı veremiyoruz. Yoksa eksi pi bölü 4 negatif değeri oluyor ve bu aralığın dışındadır. Dolayısıyla t'ye de 1, 2, 3 değerlerini verebiliriz. 3 verdiğimiz zaman 2 pi bölü 2 çarpı 3 pi bölü 3'ten 2 pi geldi. Pi bölü 4 çıkarırsak bu aralığın içinde kaldığını görebiliriz. T'ye de 4 veremiyoruz artık. Bu şekilde 6 tane çözüm üretmiş olduk. Bizden en büyük ve en küçük köklerin toplamı kaçtır diye bunlar soruluyor. X'in en küçük değerini elde etmek istersek biz burada K'ya 0 vererek 45 derece yani pi bölü 4'ü elde edebiliriz. Burada tabii biz T'ye 1 verecek olursak 2 pi bölü 3 yani 120'den bir 45 çıkarmak gerekecek. 75 derece yapıyor. Bu biraz daha büyük bir değerdir 45 dereceye göre. Dolayısıyla en küçük pozitif çözümümüz bizim burada k eşittir 0 durumunda elde edilen 45 derecedir. Yani pi bölü 4'tür. En büyük değer de t'ye 3 verilerek buradan elde ediliyor. Burada t'ye 3 verdiğimiz zaman 2 pi eksi pi bölü 4 olarak görüyoruz. Bunu bu şekilde yazalım. Eksi pi bölü 4 artı 2 pi elde etmiş oluruz. Bizden bu iki değerin toplamı kaçtır diye soruluyordu. Toplarsak pi bölü 4 ile eksi pi bölü 4 artı 2pi'nin toplamı basitçe pi bölü 4'ler gittiği için 2pi olur.
Benzer türde bir denklemimiz var. Kosinüslerle ilgili olarak bu denklemin 0-180 derece aralığındaki köklerinin toplamı kaç derecedir? O zaman birinci çözüm ailesi olarak 2x artı 45 dereceyi hemen eksi x artı 18'e eşitleyelim. Ve bunun yanına 360 k'mızı ekleriz. Ve 2x artı 45 derece için bu defa alfaya eşitlediğimiz gibi eksi alfaya da eşitleyebiliyorduk. Yani artı x eksi 18 derece artı buradan bir de 360 t diye ifade etmiş olalım. Şimdi ilk denklemimize bakarsak x'i eksi x'i karşıya attığımız zaman artı olarak geçtiği için 3x oldu. 45'i de eksi olarak gönderebiliriz buraya. Bu durumda eksi 27 derece artı 360k olarak geliyor. İkinci denklemimize bakalım. Artı x'i 2x'in yanına eksi olarak gönderirsek x kalacaktır. X eşittir. Yine burada da tabii 45'i eksi 45 diye eşitliğin karşı tarafına gönderirsek buradan eksi 63 artı 360t olarak elde ederiz. 3x'li denklemi 3 ile sadeleştirerek daha basit biçimde yazabiliriz. Bu denklemi şöyle yazalım hemen. X eşittir. 27'yi 3'e bölersek buradan 9 geliyor. Eksi 9 artı 120k biçiminde yazabiliriz bunu. Diğeri de x eşittir. Eksi 63 artı 360t. Şimdi burada k'ya değerler verelim biz. K'ya tabii 0 veremiyoruz. 0 verirsek eksi 9 olacak. Bu aralığın içine düşmüyor. K'ya 1 verebiliriz. 2 verirsek 120'nin 2 katından 9 çıkarırsak 240, 9 eksi 180'den büyük kaldığı için bunu alamayız. Sadece k eşittir 1 için biz buna x1 diyelim isterseniz. 120 eksi 9'dan dolayı 111 derece elde edilir. Ve diğerine bakalım. T'ye değerler verelim şimdi sırasıyla burada. T'ye tabi 0 verirsek biz burada negatif bir değer eksi 63 elde ediyoruz. 1 verirsek de 360 eksi 63'ten dolayı 180'den büyük bir değer elde ediyoruz. Dolayısıyla bu bizim için tek çözümdür. Dolayısıyla başka sayılar gelmediği için cevabımız 111 derece olur. Bu dersin son sorusu olarak tanjantlı bir denklem çözelim. Bu denklemin eksi pi pi aralığındaki kökler toplamı kaç radyandır diye soruluyor. Biz burada eksi pi eksi 1 yerine tanjant 135 ya da 3 pi bölü 4 yazabiliriz. Böylece 3x artı pi bölü 3 ifadesi için eşittir. 3 pi bölü 4 artı k pi olarak yazarız. Şimdi burada pi bölü 3'ü 3 pi bölü 4'ün yanına gönderelim.
Pi bölü 3'ü eksi olarak karşıya atarsak 3 pi bölü 4'ten pi bölü 3 çıkardık. Payda eşitlersek bunu 3 ile 3 kere 3 9, diğerinde 4 ile 9 pi'den 4 pi çıkarırsak 5 pi bölü 12 olduğunu bulmuş oluyoruz. Dereceye de çevrilebilir. 75 derece olarak da yazabiliriz tabii ki istersek. Böyle kenarda beklemiş olsun 75 derece diyelim. Dolayısıyla biz bu denklemi şimdi 3'e bölmek istiyoruz. Bundan dolayı 3 pi bölü, tabii düzeltiyorum, 5 pi bölü 12'yi biz 3'e bölüyoruz. Buradan da 5 pi bölü 36 olarak bulduk. Artı k pi bölü 3 biçiminde yazmış oluruz. 25 derece artı 60k biçiminde de yazabiliriz tabii ki biz bunu. Eksi pi pi aralığındaki çözümler isteniyor. Dolayısıyla k'ya hangi değerleri verebiliriz bakalım. Eksi 180'den daha küçük olmaması için k'ya eksi 3 verebiliyoruz biz burada. Eksi 180 artı 25 gelecek çünkü. Eksi 3, eksi 2, eksi 1 bu şekilde değerler verebiliriz. 0, 1 veriyoruz ve 2. 3 verirsek 60 çarpı 3'ten 180 elde ettik. Artı 25 eklediğimiz zaman 180 dereceyi geçmiş olacaktır. Bu değerleri vermiş oluyoruz. Derece üzerinden giderek işlemlerimizi daha hızlı yapabiliriz. Ondan dolayı bu çözümleri yazmak istiyorum. Bir tanesi eksi 3 verdiğimiz zaman 25 eksi 180'dir derece olarak. Diğeri 25 eksi 120 derecedir. Diğeri 25 eksi 60 derecedir. 0 verdiğimiz zaman 25 derecedir yine. Sonra 1 verdiğimiz zaman 25 derece artı 60 elde ediyoruz. Sonra 25 derece artı 120'yi elde etmiş oluyoruz. Şimdi buradaki değerleri toplayalım. Sonra radyana dönüştürebiliriz. Buradaki eksi 120 ile artı 120 sıfırlasın. Eksi 60 ile artı 60 sıfırlamış olsun. Bir tane eksi 180'imiz var. 25'lerden de elimizde toplam 6 tane var. Dolayısıyla toplam 6 çarpı 25 derece eksi 180 derecemiz var. Buradan da bir 150 derece elde etmiş olduk. Eksi 180 derece. Buradaki fark eksi 30 derece oldu. Bunu radyana çevirmek daha kolaydır. Eksi pi bölü 6 diye ifade edebiliriz. Arkadaşlar dersimizi burada noktalıyoruz. Bir sonraki ders 6. problemimizle devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.